Merhaba arkadaşlar. Bugünün konusu e, Shopify kendi web sitemizde mi satış yapalım yoksa Etsy'de, Amazon'da pazar yerine mi satış yapalım gibi bir ayrım var. Aslında böyle bir ayrım yok. Siz para nereden kazanıyorsanız oraya yönelmek e, en doğal hakkınız. Atıyorum Shopify yapıp karlı bir sistem yönetmezseniz, Facebook reklamlarını, reklamlamayı, content marketing, içerik pazarlamasını iyi bilmezseniz orada da çuvallayabilirsiniz. Veyahut işte çok iyi ürün listeliyorsunuz, listeleme yapıyorsunuz, S E O uyumlu, keyword uyumlu listeleme yapıyorsunuz. Etsy'de çok ön sıralara çıkıp oradan bir kar elde edebilirsiniz. Fail etmez belki bu şeyiniz. Pazar yerindeki riskler şunlardır. E, mağazanız her an kapanabilir. Bir, bu bir risktir. Amazon'da satsanız, işte Etsy'de satsanız. E, bunlar kapanabilir her an. Hiçbir sıkıntı olmasa bile bu ihtimaller e, olabilme ihtimali yüksek. Bir farklı bir nedenden dolayı bile kapanabilir. Çünkü gün sonunda otomasyonlarla, yazılımlarla, işte algoritmayla desteklenen sistemler olduğu için bu nedenle çift başlı gitmek her zaman iyi. Biz e, Etsy'de ne için kullanıyoruz? Etsy'de kolayca satış yapmak için şahsen. E, kolayca satış yapmak için hızlı bir yol alabildiğimiz bir sistem olduğu için burada ustalaşıp sonrasında o hazır kitleyi e, kendi web sitemize taşıma hedefiyle pazar yerini kullanıyoruz. Aslında araç olarak kullanıyoruz. Amacımız kendi web sitemizde satış yapmak. Kendi web sitemizde satış yapınca hem komisyon ödemiyoruz, kar marjımız yüksek ve e, Etsy'de ki bizden kesilen komisyonu çıkarmış oluyoruz. Nasıl çıkarıyoruz? Biz orada bir pazar yerinde bir pazarlama ücreti vermiyoruz aslında. Bizden kesilen komisyonu pazarlama ücreti olarak görüp oradaki kitleye atıyorum ürün göndereceğimiz zaman tedarikçili, yurt dışından tedarik edilen bir ürünümüzü atıyorum işte AliExpress'ten, Agent'tan e, tedarik edilen ürünün içine diyoruz ki işte kutuya yüzde yirmi indirimli bir web sitemizden alışveriş yaparsanız yüzde yirmi indirimli bir şekilde e, kupon kodu eklettiriyoruz. Ona giriyor müşteri. Bizim ürünümüzü sevdiyse web sitemizden alışveriş yaptığında yüzde yirmi indirim uygulanıyor. Hazır bedavadan trafik getirmiş oluyoruz kendi web sitemize ve komisyon ödeme derdinden, derdinden kurtuluyoruz. Gün sonunda bizim yapmak istediğimiz şey ne? Sadece para kazanmak mı, markalaşmak mı? Uzun vadeli bir e-ticaret mi döndürmek? Yani uzun vadeli bakıyorsak eğer Etsy'de bilmemiz lazım, Amazon'da bilmemiz lazım, Shopify'da bilmemiz lazım. Burada en hızlı yol, en az maliyetli yol pazar yeriyle başlayıp, yani Etsy ile başlayıp, Amazon'un fiyatları zaten yüksek. Etsy ile başlayıp ürünleri satıp belirli bir hacmi yakaladıktan sonra kendi web sitemizi kurup, kendi şirketimizi kurup onun üzerine o alanda markalaşmaya gitmemiz gerekiyor. O yüzden Etsy size on mağaza açma hakkı veriyor diye on farklı alanda mağaza açıp e, eforunuzu, odağınızı bölmeyin. Bir alanda gerçekten hatırı sayılır ürünler, hatırı sayılır nişle ürünler e, üretin. Orada markalaşın. Kendi web sitenize trafiği çekin. E, Etsy'yi bir araç olarak kullanın. Etsy'de de e, orada da markalaşmanızı sürdürün. Çift kanallı büyümeyi bu şekilde halledebilirsiniz. Çünkü büyük büyük markaların bile Etsy'de, Amazon'da e, ürünleri satılıyor. Neden kendi sitelerinde e, satmayı bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama orayı bir reklam aracı olarak kullanıyorlar gün sonunda. Karlı operasyonları olmasa bile.
Ee, video bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı e, unutmayın. Discord kanalımıza da gelebilirsiniz. Aşağıda açıklamada linkler mevcut. Kendinize iyi bakın.